Merhaba arkadaşlar. Bugün abdomen degerlendirmesi yapacağız. Abdomen degerlendirmesi hakkında birazcık konuşalım. İlk önce anatomisi hakkında konuşalım. Mesela abdomen değerlendirme yapılırken 9'a da bölebiliriz, 4'e de bölebiliriz batını. Bir şöyle bir sınırlarını göstereyim. Şurada üst sınır olarak epigastrik bölge, umblikal orta, pelvis bölgesi de bu alt kısmı işe yapıyor. Mesela sağ üst kadranımızda neler vardı? Çıkan kolon, duodenum, safra kesesi, sağ böbrek, karaciğer, pankreasın başı, transvers kolon, sağ üreter. Peki sol üst kadranda ne vardı? Sol üst kadranda inen kolon, sol böbrek, pankreasın gövde ve kuyruk, dalak, mide, transvers kolon ve sol üreter bulunuyor. Peki sağ alt kadranda ne vardı? Appendix, yani şu bölgede appendix vardı, çıkan kolon vardı, mesane vardı, çekum, rektum, over, uterus, fallop tüpleri, prostat, sağ üreter vardı. Peki sol alt kadranda neler vardı? Mesane, inen kolon, over, inen kolon, over, uterus ve fallop tüpleri, prostat, sigmoid kolon, sol üreter bulunmakta. Peki abdominal ağrıda 3 çeşit ağrı çeşitimiz vardı. Mesela visceral ağrıyla başlayalım. İçi boş organların yani bağırsak, safra kesesi, distansiyon ve solid organların yani karaciğer kapsüllerinin gerilmesi sonucu oluşur. Lokalizasyonu güçtür. Tipik olarak orta hatta yakın alanlarda lokalize olur. Ağrının niteliği değişkenlik gösterebilir. Kramp tarzında olabilir. Kemirici tarzda, yanıcı ve acı verici olabilir. Ağrının çok şiddetli olduğu durumlarda terleme, bulantı, kusma, solukluk da görülebilir. Parietal ağrı peki neydi? Parietal ağrı peritonun inflamasyon sonucu oluşur. Visceral ağrıdan daha şiddetli ve yeri tam olarak lokalize edilebilir. Hareket ve öksürme ile artar. Hastalar genellikle uzanmayı veya yatmayı tercih eder. Ondan sonra yansıyan ağrı aynı spinal seviyeden inen ve olan başka bölgelerde hisseden ağrıydı. Yani yüzeyel veya derin hissedilebilir. Ancak veya genellikle iyi lokalize edilebilir. Safra kesesi kaynaklı ağrılar sağ omuzda veya sağ posterior orta ağrı hakkında ne soralım? Ağrının yeri, neresi ve değişiklik gösteriyor mu? Ne zamandır ağrı var? Artıyor mu, azalıyor mu? Ağrının nasıl tarif edersiniz? Künt mü, yanıcı mı, batıcı mı, bıçak saplanır tarzda mı? Ağrıyı azaltan ve arttıran durumlar neler? Ağrıya eşlik eden fonksiyonlar var mı? Yani bulantı, kusma, terleme, kabızlık, kanlı idrar, gayta, yüksek ateş Menstruasyon durumu var mı? Daha önce ameliyat geçirdi mi? Soy geçmişi ve meslek. Hazırlık dönemiyle devam ediyorum videoma. Ortamın iyi aydınlatılmalıdır. Muayene sırasında oda sıcaklığı ılık olmalıdır. Hastanın mesanesi boş olmalıdır. Yani boş olduğu sorgulanmalıdır. Hastanın karın kasları gevşemiş olmalıdır. Hastaya supine pozisyonu verilir. Dizlerinin ve başının altına yastık konulur. Bu yaptığımız pozisyonda karın kaslarının gerilmesi önlenir yani. Hastayı üşütmemek için yalnızca abdomen açılır. Abdomen açılır. Diğer bölgeler kapatılır. Yani niye örttük diğer bölgeleri? Çünkü üşüme ve titremede karın kasları gerginleşmesine sebep olur. Muayene sırasında abdominal kadranlarda yer alan organlar akılda tutulmalıdır. Yani ilk başta anlatmıştık, anatomisinde değindik hepsine. Abdominal muayene yapılırken hastanın sağ tarafında durulmalıdır. Hastanın kolları yanlarda olmalıdır. Palpasyona başlamadan önce ve palpasyon bittikten sonra hastaya ağrı duyduğu alanların olup olmadığı sorgulanmalıdır. Muayene sırasında kullanılan steteskop ve muayene yapan kişinin elleri ılık, tırnakları ise kısa olmalıdır. Bu nedenle ya elleri birbirine sürterek ya da ılık su ile yıkanmalıdır. Muayene süresince hastanın yüz ifadeleri gözlemlenmeli, rahatsızlık belirtisi gösterip göstermediği değerlendirilmelidir. Muayene sırasında hareketleri yavaş olmalı, hızlı veya beklenmeyen manevralar yapılmamalıdır. Hastayı heyecanlı verici yani şeyler yapmamalıyız. Eğer gerekirse hastayı gevşetebilmek için soru sorarak ya da konuşarak ilgisini başka yönlere çekebiliriz. Eğer hasta çok ürkmüş ya da çok gıdıklanıyorsa palpasyona başlarken hastanın elleri muayene yapan kişinin elinin altında kalacak şekilde ayarlamalıyız. Abdominal muayene inspeksiyon, oksültasyon, perküsyon ve palpasyon sırasıyla yaparız. İnspeksiyona başlarken muayene lambası abdomenin üzerine doğrultulur ve yatağın sağ tarafında ayakta durularak gözlem yapılır. Ancak abdomenin kotürüne yani yatay sınırlarına bakılacak şekilde epigastrik, umblikal, pelvis bölgesine bakılacak şeklinde abdominal deride skar izi, stria, genişlemiş venler, döküntü, lezyon açısından değerlendirilir. Göbek yerleşim çevresi gözlemlenerek inflamasyon veya herni belirtisi olup olmadığı gözlemlenmeli. Abdomende inguinal bölgede çıkıntı yapan herhangi bir organ ya da kitle olup olmadığı değerlendirilmeli. İnspeksiyonla yani gözle bakacağız. Bunun için hastaya derin nefes alınıp vermeden içinde tutması söylenir. Derin nefes alıp bekler misiniz Fatih Bey?
Herhangi bir olumsuzluk gözlemlenmedi. Derin nefes alması diyafragmanın aşağı doğru iter ve böylece abdominal boşluğun boyutları küçülür. Hasta nefesini tutarken abdominal konturlar gözlemlenir. Abdominal kontur hastayı sırt üstü yatarken sağ taraftan umbilikusa doğru bakıldığında kostaların alt sınırı ile pelvik kemikler arasında batın profilinde görünümlüdür. Abdominal kontur düz, yuvarlak ya da kayıksı olarak tanımlanır. Hastaya kollarından destek almaksızın başını ve omuzlarının kaldırması söylenir. Fatih Bey, kollarınızdan destek almadan başınızı ve omuzlarınızı kaldırabilir misiniz? Tamamdır. Teşekkür ederiz. Bu arada abdominal kontur tekrar gözlemlenir ve rectus abdomen kasının ayrılıp ayrılmadığına dikkat edilir. Baş ve omuz yüksekliğinde intraabdominal basınç artar. Basıncın artması rectus abdomen kaslarının ayrılmasına neden olur. Kaslar ayrılınca kaslar arasında bir tümseklik gözlemlenebilir. Bu tümsekliğin başlı nedenleri epiloseldir. Peki ondan sonra son olarak da mesela ne yapabiliriz? Son olarak da epigastrik bölgede aortik pulsasyonlar gözlemlenir. Yani şu bölgede atım olabilir. Yani hasta diyebilir ki benim der buramda der atıyor. Kalbim batınımda atıyor diyebilir. Yani bunun kaç dakika süreyle olduğu gözlemlenmelidir. Ondan sonra peristaltik hareketleri de gözlemlenmelidir inspeksiyonda. Ve inspeksiyon aşamamız bu kadardı. Sırada arkadaşlar inspeksiyon bitti. Şimdi oskültasyonla devam ediyorum işlemime. Oskültasyon işlemine başlarken steteskopun dinleme yeri yani çan kısmı ılık olmalıdır. Hastayı eğer soğuk olursa hastayı üşütür ve karın kaslarını gerilir ve gerilmeye bağlı sesler duyarız. Bize yanlışa sürükler. Peki sesler demişken ne gibi sesler işitebiliriz? Bağırsak sesleri. Bu sesler gaz ya da yiyeceklerin sindirim sistemi boyunca hareketini oluşturur. Bağırsak sesleri yüksek frekanslıdır. Ondan sonra vasküler seslerimiz vardı. Bu sesler ise vasküler obstrüksiyonların belirlenmesinde çok önemlidir. Vasküler sesler düşük frekanslılardır. Oskültasyona başlamadan önce hastaya en son ne zaman yemek yediği sorulur. Yemekten 4 ila 7 saat sonra bağırsak sesleri sürekli olarak o çekal kapaktan işitilir. Oskültasyon sırasında steteskopun disk diyaframı abdomenin kadranlarına sırayla yerleştirilir. Yani aktif bağırsak sesleri dinlenir. Yani 4 kadran bu şekilde 1, 2, birer dakika arayla dinlendirilir. Dinlenir daha doğrusu.
Ondan sonra bağırsak sesleri genellikle her 5 ila 20 saniyede bir düzensiz, çağıltılı şekilde ve gürültülü olarak duyulur. Ancak bağırsak seslerinin sıklıkları dakikada 5 dakikaya ile dakikada 30'a kadar uzayabilir. Seslerin sıklıkla gastrointestinal sistemde yiyecek olup olmamasına veya sindirim sürecine bağlıdır. Bağırsak seslerinin hiperaktif artmış olması, yani eğer onun üzerindeyse hiperaktif, altının altında ise hipoaktif deriz. Bağırsak sesleri işte yüksek frekanslı, gürültülü, hızlı veya sık olan seslerdir. Ortalama her 3 saniyede bir duyulur. Ondan sonra vasküler sesler ise, vasküler seslere geçelim. Vasküler sesler ise dinlemek için stetoskopun çan kısmı aortaya, yani aortaya, renal arterlere veya iliak arterlere üzerine yerleştirilir. Aorta umbilikusun üzerinde renal arterler abdominal hattın sağ veya sol ya da hasta oturtularak kosta vertebral açıda dinlenilir. Daha sonra umbilikusun altında sağ veya solda iliak arterler dinlenir. Özellikle hipertansiyonu olan hastalarda vasküler sesler sırasında üfürüm olup olmadığı araştırılır. Venöz mırıltı arteriyel üfürümlere göre daha yumuşak ve genellikle devamlı olan bir sestir. Bu ses genellikle karının üst kısmında veya karaciğer üzerine işitilir. Karaciğer hastalıkları portal veya splikal ven trombozuna bağlı olarak kollateral venlerin genişlemesine neden olur. Peki sürtünme sesleri neydi? Karaciğer veya dalağın yüzeylerine büyük bir kısmının peritonla temas ettiğinden sürtünme sesleri duyulabilir. Sürtünme seslerinin işitilmesi organın periton yüzeyinden inflamasyon olup olmadığını bize gösterebilir. Karaciğer oskülite edilirken stetoskop göğüs kafesinin sağ alt kadranına, sağ alt kısmına yerleştirilir ve buradan saat yönünün tersine devam edilir. Karaciğerin perküsyon işlemine geçtik arkadaşlar. Perküsyon işleminde karaciğerin mesela elimizi böyle tutaraktan şu şekilde vuracağız o işlemde. En son hızlı bir şekilde yapacağım. Karaciğer veya dalağın büyüklüğünün ve pozisyonunu belirlemek, abdomenin içinde kitle, sıvı veya gaz olup olmadığını saptamak, perküsyon tüm abdominal kadranları kapsayacak şekilde sistematik bir biçimde hafif vurularla uygulanır. Perküsyona sağ üst kadrandan başlanır ve hastaya göre saat yönünde olacak şekilde devam edilir.
Hasta hikayesi alınırken karında belirli bir alanda hassasiyet veya ağrı tanımlanmışsa bu alana perküsyon en son uygulanmalıdır. Abdomene perküsyon uygulanırken timpanik sesin veya matite dullness sesinin hissedildiği alanlar belirlenir. Karaciğer perküsyonu nedir peki? Karaciğerin perküsyonuna sağ midklavikular hatta ve umbilikusun seviyesinin altından başlanır. Mid klavikular çizgisi boyunca yukarı doğru çıkılır. Umbilikus çevresindeyken timpani sesi duyulur. Matite sesinin hissedildiği nokta işaretlenir. Bu nokta karaciğerin alt sınırını işaret eder. Perküsyona yine sağ midklavikular hatta bu sefer yukarıda akciğer üzerinden başlanarak devam edilir. Akciğer üzerindeyken rezonans sesi alınır ve hat boyunca perküsyon uygulanarak aşağı doğru inilir. Rezonans sesinin bitip matite sesinin başladığı nokta işaretlenir. Bu nokta ise karaciğerin üst sınırını gösterir. Bu iki işaret arasındaki mesafeye santim cinsinden ölçülür ve karaciğerin büyüklüğü hesaplanır. Karaciğer erkeklerde ve uzun boylularda daha büyüktür. Perküsyonla karaciğerin solunum sırasındaki inişi de değerlendirilir. Bunun için hastaya derin bir nefes alması veya nefesini tutması söylenir. Tekrar midklavikular çizgiden yukarı doğru perküsyon uygulanarak matitenin başladığı noktaya işaret edilir. İnspirasyon sırasında diyafragma aşağı doğru hareket ettiğinden karaciğerde aşağı doğru itilir. Bu nedenle inspirasyon sırasında karaciğerin matitesi 2 ila 4 santim daha aşağıda başlar. Bunu tespit etmek için daha önce belirlenen karaciğerin alt sınırı ile inspirasyon sırasında alt sınır arasındaki mesafe ölçülür. Arkadaşlar, karında asit varlığını perküsyonda değerlendireceğiz. Hasta supine pozisyonundayken umbilikustan yanlara doğru perküsyon uygulanır. Umbilikus çevresindeki içi hava dolu yapılarda timpani sesi, katı kitleler üzerinde veya sıvı ile dolu alanda matite dullness sesi duyulur. Yani şu şekilde yaptığımızda mesela sağ tarafa kayıyor mesela şu şekilde vurduğumuzda timpanik, mesela içi hava ile doluysa timpanik sesi gelir bize. Ama katı kitleler üzerinde veya sıvı ile dolu alanlarda matite sesini duyarız. Karında asit varlığı var ise hasta yan yatarken matite aşağı yana doğru, timpani ise yukarı doğru yer değiştirir. Palpasyon uygulamasına geçiyoruz. Abdomen muayenede palpasyon en son yapılır. Palpasyonda karın içi organların pozisyonu Sınırları, kitlesi, hassasiyet ya da gerginlik olup olmadığı belirlenebilir. Ancak palpasyonu güvenli bir biçimde uygulamak genellikle güçtür. Bu güçlüğü azaltmak için öncelikle hasta sırt üstü yatar pozisyonda olmalı. Sırt üstü yatar pozisyonda olmalı. Kolları göğüs üzerinde ya da yanlarda gevşek bir şekilde bırakılmalı. Abdomende hem yüzeyel hem de derin palpasyon uygulanabilir. İşlem yüzeyel palpasyonla başlanır. Sonra derine girilir. Yani derinsel palpasyon yapılır. Abdomende tüm kadranlar sistematik olarak palpasyon uygulanır. Palpasyonu yapan kişi ön kolları ve ellerini horizontal düzlem, yani abdomene paralel ve abdomenin biraz üstünde olacak şeklinde yerleştirir. Parmakları ise birbirine bitişik olarak karın yüzeyine düz bir şekilde temas eder. Yani şu şekilde ilk önce yüzeyel bir şekilde tamamen muayene yaptıktan sonra daha sonra derinsel yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar ne diyorduk? Yüzeyel palpasyonu anlatalım biraz da. Yüzeyel palpasyonda yaklaşık 1 ila 3 santim basınç uygulanır. Parmak uçları hafif dairevi biçimde hareket ettirilerek tüm abdomeni palpe edilir. Palpasyon sırasında eğer bir direnç hissedilirse bunun kas spazmından ayırt edilebilmesi gerekir. İstemsiz sertlik ve kas spazmı periton inflamasyonunu işaret eder. Bunun için hasta gevşetilmelidir. Derin palpasyonda ise derin bir şekilde 5 ila 8 santim basınç uygulanarak derin palpasyon için parmakların abdomen yüzeyinin distal yarısını kullanılır. İki el Dur burada durdurak. Yüzeyel palpasyonumuz bitmişti. Derin palpasyon hakkında konuşacağım biraz da. Derin palpasyonla yaklaşık hastaya 5 ila 8 santim derinlikte bu şekilde basınç uygulanır. Derin palpasyon için parmakların palmar yüzeyinin distal yarısı kullanılır. İki el ile de uygulanabilir. Derin palpasyon tüm abdominal kadranlara uygulanır. Palpasyon sırasında parmakların altında herhangi bir kitle olup olmadığı değerlendirilir. Kitle tespit edilirse kitlenin büyüklüğü, yerleşimi, sınırları, biçimi, nabzı, nabız atımı olup olmadığı ya da hareketliliği değerlendirilmelidir. Palpasyonla hassasiyet değerlendirilmesi. Abdominal ağrı ve hassasiyet özellikle kas spazmı ile birlikte olduğu zaman parietal peritonun inflamasyonunu gösterir. Bu nedenle palpasyondan önce hastadan öksürmesi istenir. Öksürme sırasında ağrının karının hangi alanda olduğunu belirlemeye çalışılır.
Bu belirlendikten sonra ise hassas alan tek parmakla hafifçe palpe edilir. Bu hafif palpasyonla oluşturan ağrı ile lokalizasyon saptanır. Ayrıca rebound hassasiyeti olup olmadığı değerlendirilmelidir. Bunun için parmaklar hafif hareketle ancak belli bir bölgeye bastırılır ve hemen geri çekilir. Hastada ağrı ile ilgili belirtilerle veya yüz ifadesi gözlemlenir. Hasta parmakla bastırıldığında mı yoksa geri çekildiğinde mi ağrı hissettiği sorulur. Ani geri çekme ile artan ağrı ya da hassasiyet nedeniyle inflamasyonlu peritonun hızlı hareketidir. Eğer hassasiyet basınç uygulanan alandan başka bir bölge hissediliyorsa sorunun kaynağı bu bölgededir. Peki arkadaşlar, şimdi karaciğerin palpasyonu hakkında da konuşacağım birazcık. Palpasyonda hastanın sağ tarafında durulur. Muayene yapan kişi sol elini posterior göğüs duvarının 11 ve 12. kosta civarında yerleştirir. Sağ eli ise hastanın abdomeninin rectus abdominis kasının hemen yanına kasa paralel olacak şeklinde parmakları göğüs kafesine bakacak şeklinde yerleştirilir. Hastaya derin nefes aldırılır ve inspirasyon sırasında karaciğer sağ midklaviküler hatta sağ kosta marjininin yaklaşık 4 santim altında palpe edilir. Peki çengel tekniği hakkında da birazcık konuşmak istiyorum. Eller yan yana sağ abdomenin üzerine yerleştirilir. Yani şu şekilde sağ abdomene yerleştiriyoruz. Ondan sonra palpasyon sırasında inspirasyonda parmaklar kosta marjinden içeri doğru yerleştirilerek doku kavranır. Dalağın palpasyonuna geç. Bu kadardı. Dalağın palpasyonunu anlatmak istiyorum. Hastanın sağ tarafında durulur. Sol el hastanın göğüs kafesi üzerinden karşıdan geçirilerek sol alt göğüs kafesi sırttan kavranır ve desteklenerek hafif yukarı kaldırılır. Sağ el sol kosta marjinin altına yerleştirerek dalağın derin palpasyonu uygulanır. Büyümüş bir dalak derin inspirasyon sırasında sol kostal marjine yaklaşık 2 santim altında palpe edilir. Dalağın palpasyonu hasta sağ lateral pozisyonda yatarken tekrarlanır. Çünkü bu pozisyonda dalak yer çekiminin etkisiyle öne gelerek kolayca palpe edilebilir. Peki aort palpasyonu nasıldı? Orta hatta hafif hafif solunda bir el ile aort sabitleştirilirken diğer el ise basınç uygulanır. Aortun genişliği veya pulsasyonu değerlendirilir. Aort ortalama 2 ila 5 santim genişliktedir. Yani şu şekilde yapacağız. Bakın şu anda hasta bana şey olduğu için karın kaslarını gerginleştirdi. Mesela bu şekilde bası uygulayaraktan Aort palpasyonunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar videomuzun devamında ise yapmış olduğumuz abdomen muayenesini daha hızlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. İlk önce mesela ne yapıyorduk? Hazırlık dönemimiz vardı bizim. Muayeneye hazırlık dönemimiz. Burada hastaya yapacağımız işlem hakkında bilgi vereceğiz. Ve başının altına ve bacaklarının altına yastık koyacağız. Yastık koyarak da niye bu işlemi yaptım ben? İşte karın kaslarının kasılmasını engellemek için böyle bir işlem yapacağız. Ondan sonra inspeksiyon işlemine başlayacağım. İnspeksiyon işlemine başlayabilmem için işte karını, sadece karın açık abdomeni görebileceğim şekilde açmalıyım göğüsü. Yani abdomeni işte hastayı açacağım bu şekilde. Abdomen açık kalacak ve göreceğim. Abdomende herhangi bir hastayı kesinlikle ama üşütmeyeceğiz. Üşütürsek karın kasları kasılır ve biz yanlışa sürükleyebilir, yanlışa gönderebilir. İnspeksiyonla gözümle yani şu anda muayene edeceğim. Ne var? Strial lezyon gibi kitle var mı yok mu? Simetrik mi? Abdomeni değerlendireceğim. Ondan sonraki işlemimiz ise neydi? Oksültasyon. Oksültasyonda 4 kadranı mesela abdomeni 4'e böleceğim. 4 kadranı birer dakikalık süreyle dinleyeceğim. Peki bağırsak sesleri 4 ila 6 arasında olmalıdır. Yani normal kabul ederiz. 4'ün altı ise hipoaktiftir bağırsak sesleri. 4'ün altının üstünde ise hiperaktiftir. Peki bunu işlemi de yaptıktan sonraki yapacağımız işlem perküsyon işlemi. Perküsyon işlemi bu şekilde yapılır. Mesela ilk önce nereden başlayalım? Mesela kisifoidin altında şu şekilde vuraraktan merkezden çevreye doğru bilek hareketiyle gidecek. Ondan sonra neydi? Dalağın perküsyonu var. Yani matite ve timpani seslerini işiteceğiz. Ondan sonra karaciğerin perküsyonu var. Karaciğerin perküsyonunu da yaptık. Bundan sonraki yapacağımız işlem ise palpasyon işlemi. Palpasyon işlemi işte ilk önce ağrının, mesela ağrının olmadığı tam tersi tarafından başlayacak. İşte ilk önce yüzeyel palpasyon. İşte saat yönünün tersi yönde ve işte şeyin olmadığı taraftan. Ondan sonra derin palpasyonumuz var. Derin palpasyonda ise 5 ila 8 santim olacak şekilde daha derinsel. Saat yönünün tersi ve işte ağrının tariflemediği tarafın tam tersi yönünde palpasyon yapacağız.
Peki hasta mesela sağ tarafında olsaydı mesela McBurney belirtisi gibi olsun. Mesela rebound gibi olsun, defans gibi belirtiler verebilir yani. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunların ne olduğunu da bilmeliyiz. Ondan sonra mesela palpasyonu yaptık. Bundan sonra neydi? Dalağın palpasyonu. Dalağın palpasyonu da bu şekilde yapılaraktan dalağın yerini de bulabiliriz. Mesela dalak büyümüş falan diye bunun hakkında da yorum yapabiliriz. Ve karaciğerin palpasyonu. Karaciğerin palpasyonu da bu şekilde yapılır. Ve karaciğerde bir de çengel yöntemi vardı. Daha önce bahsetmiştik. Bu da aklımızda kalsın. Yerini, büyüklüğünü falan benimsemek için. Ondan sonraki yapacağımız işlem neydi? Aortun palpasyonu. Aortun palpasyonu da işte 2 santim aşağıda aortu hissedebiliriz. Bu atım, kalbin aortun atımı falan hissedilebilir. Arkadaşlar yaptığımız işlem bunlardı. Biz 112'ci olarak daha hızlı bir şekilde yapmalıyız. Doğru tanı, doğru muayene yapılması gerekir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.